Evet, bakalım çay döküldü. Çay lekesini nasıl alacak? Oo, bak anında yok etti, gördün mü?
Ben gördüm de.
Daha yeni döküldü. Anında yok etti.
Şurayı sil.
Evet. Şimdi halıyı silelim. Halıları da yeni yıkatmıştık.
Sağ olsun ben. Sifte attım. Halıya çözünü.
Halıdaki de gitti.
Oha. Nasıl da büyükmüş. Şöyle yakın çekim alayım.